Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda 91, 92 ve 93 doğumlu bireylerin Satürn Kova transitinden özellikle daha yoğun etkileneceklerini, çünkü Satürn Kova burcunda iken dünyaya gelen 91 Şubat'tan sonra 92 ve 93 doğumlu bireyler. Şimdi bu transit sizi aslında iki Satürn artı bir Jüpiter şeklinde etkilemiş olacak. Çünkü doğum haritanızdaki Satürn, transit Satürn ve transit Jüpiter'le adeta üçlü bir kavuşum gerçekleştirecek. Ben bu döngülerin size olası etkilerinden bahsedeceğim. Özellikle yükselen burcunuza göre dinlemeyi unutmayın. Şimdi geliyoruz bu transit etkilerin size etkilerine. İlk olarak YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan beni takip edebilirsiniz. Hem gökyüzü gündemiyle ilgili vermiş olduğum bilgilerden faydalanabilirsiniz. Hem de doğum haritası analizi çekilişlerine katılabilirsiniz. Şimdi geliyorum ilk olarak mavi renkle gösterdiğim sizin doğum haritanızda konumlanmış olan Satürn olsun. Ve bunun iki farklı tezahürü olacak. Bunun ilki Satürn, iki Satürn arasında kalacak Jüpiter. İlk döngü bu şekilde. Adeta doğum haritanızdaki Satürn artı arada kalmış Jüpiter ve sonrasında diğer Satürn. Bu iki döngüde iki farklı şekilde etkileneceksiniz. Jüpiter bunun gerisinde kalmayacak. Ya ortada ya da ileride hareket ediyor olacak. Özellikle yükselen burcunuza göre dinlemenizi öneriyorum. Ve bunun doğasını da anlamak adına Satürn ve Jüpiter'le ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Şimdi bu iki döngü. Satürn hep bahsetmiş olduğumuz işte istikrar, düzen, disiplin, biraz zorlayarak, emek vererek bir şeylere sahip olmakla çok ilişkili bir doğada. Jüpiter ise daha böyle bolluk, şans, bereket, talih, aslında çok böyle emek sarf etmeden hazır gelen, bizi böyle mutlu edecek konulardır. Büyümektir, gelişmek, daha ilerlemek, özellikle böyle talih anlamında bir gezegen. Satürn bu disiplinli etkisini ilk döngüde Jüpiter bu arada kaldığı etkiyle, yani sizin doğum haritanızdaki Satürn'le transit Satürn arasında kalacak ilk döngüde. Şimdi burada adeta Jüpiter o bolluk, bereket enerjisi ilk etapta, ilk partında sizin için çok kısıtlayıcı etkilerde olacak. Sonrasındaki döngüde ise Jüpiter ileri hareketiyle, zaten Jüpiter çok daha ileri ve hızlı ilerleyen bir gezegen olduğu için Satürn'ün gerisinde hiç kalmadan adeta bir de önde, yani en önde ilerliyor olacak. Burada işte çok olumlu, çünkü geride kalan gezegenler adeta böyle destek verir. Önde giden gezegeni daha çok böyle şansını, fırsatını adeta böyle arkasını kollamak gibi düşünebilirsiniz. Onun şans ve fırsatını adeta artırıcı etkidedir. İlk etapta bu arada kalması Jüpiter'in aslında emeklerimizin de böyle belki çok böyle sonuca varamadığınızı düşünüyor olabilirsiniz ya da böyle ilerlemek için mücadele veriyorsunuz ama yol kat edemiyorsunuz gibi böyle bir etkiyle ilk dönemde, ilk partında bu şekilde karşılaşacağız.
Sonrasında ise aslında o bekletilen birçok şans ve fırsatın adeta böyle Jüpiter zaten kıstırılmış olarak geçiyor burada. Kıstırılacak o isteklerimiz, fırsatlarımız, şans, talih, uğraşlarınız ne alanda ise bunlar ilk etapta kıstırılacak. Sonrasında Jüpiter'in öne gelmesiyle birlikte adeta bütün her şey böyle tıkır tıkır kalıcı bir şekilde, disiplinli ve güçlü bir şekilde ilerliyor olacak. Şimdi bu iki güçlü gezegenin adeta birleşimi sizin hayatınızın hangi alanında neyi amaçlıyor, neyi hedeflerini uzun vadede uğraşıyorsanız bu aslında olacak. Yani emek verdiğiniz şey inşa edilecek. Böyle hazır bir şey olmayacak. Siz eğer hiç bundan önceki yıllarda bir uğraş vermediyseniz ya da işte o alanla ilgili ya da istediğiniz konularla ilgili bir eğitim, bir mücadeleniz söz konusu olmadıysa, bir çaba sarf etmediyseniz bu döngüde bunun ekmeğini yeme ihtimaliniz yok. Çünkü Satürn ve Jüpiter adeta böyle uzun yıllar inşa edilen bir şeyin, bir tohumun meyvesini vermek gibidir. O yüzden böyle hazır gelen bir şey düşünmeyin yani bu etkilerde. Çok böyle saygı, kural, disiplin, bilinçli bir şekilde hedef odaklı, güç zamanla kazanılarak ilerlemek ve bunun akabinde de bu uzun vadede aslında bir sonuç anlamına geliyor. Çünkü Satürn istikrardır ve uzun vadeye sirayet etmesine etki edecektir bu döngülerin. Emekle verilen bir kazanç, emekle verilen bir sonuç olduğu için o yüzden uzun vadede olma ihtimali çok daha yüksek olasılıklı. Bu çabayla gelen böyle zenginlik gibi ya da çabayla gelen bir olayın mükafatı gibi düşünebilirsiniz bu döngüyü. Çok negatif olarak gözlemlemiyorum. Tabii doğum haritanızda ekstradan negatif açılar ya da böyle çok zorlayıcı etkiler var ise buna göre durum değişir ama genel anlamıyla bu döngü çok olumlu. Ama dediğim gibi ilk etapta biraz stres söz konusu. Çünkü arada kalmış Jüpiter sizin böyle çok mücadele edip hiçbir şeye sonuç elde edememenize neden olacak ama aslında sonuç elde edememek değil, sonuçlar bir nevi bir yerde bekletiliyor olacak. Sonrasında sizin önünüze böyle tıkır tıkır geliyor olacak anlamına geliyor. Şimdi yükselen burcu Koç ve özellikle yükselen burcunuza göre dinleyin bu etkileri. Yükselen burcu Koç olanlar. Bu döngü sizin için 11. ev konularınızla ilgili. Şimdi 11. ev konuları nelerdi? Özellikle sizin Satürn ve Jüpiter buraya yeni geldiği için sizin 11. ev konuları dediğimiz arkadaş ortamlarınız, kariyerden gelen gelirleriniz, umutlarınız, istekleriniz, hedefleriniz uzun vadede ve bir şeyleri inşa etmek için planlar yaptıysanız, özellikle kariyerinizle ilgili böyle ufak ufak adım adım ilerliyor iseniz işte bu döngüde çok güzel mükafatlar söz konusu. Burada 11. ev aynı zamanda bizim çocukların evliliğini de ifade ediyor. Böyle daha ileriki yaşlarda bir bireyseniz çocukların evliliği noktasını da belki Umduğunuzdan daha iyi bir işte gelin ya da damat modeli olabilir. Yani bu çok iyi, iyicil etkilerle dolu daha ileriki yaşta bireyler için. 11. ev aynı zamanda arkadaş ortamlarımızı da ifade ediyor. Böyle arkadaşlıklarınızda ve hep problematik bir şeyler var ama nereden çıktığı belirsiz ise işte burada belki biraz eleme döngüsüne gidiyor olabilirsiniz arkadaşlıklarınızla ilgili. Artık birilerine ilişkilerinize son veriyor ya da daha böyle uzun vadede size birçok katkı sağlayacak bireylerle arkadaş olma ihtimalini de yine artıran bir etki bu döngü. 11. ev umutlar, istekler, hedefler ve kalabalık mekanlardır. 11. ev aslında çok güzel etkilerle dolu. O yüzden bu döngülerde buradaki bu şans size böyle mal varlık, bir şeyler, daha çok toprak gibi düşünebilirsiniz. Mal, mülk anlamında bir şeyleri de katkı sağlayacaktır. Yani artıracaktır malınızı, mülkünüzü, öyle düşünün. Bu sağlıkta özellikle lenf sistemi, topuklar ve kan dolaşımı da ifade ettiği için bu döngüde bu üç sisteme dikkat etmenizi öneriyorum. Sonra Boğa burcu ve özellikle de yükselen burcu Boğa olanlar. Bu döngü sizin için 10. ev konularınızla ilgili. 10. ev konuları kariyerimiz, kariyerdeki uğraşlarımız, bizim baba figürümüzü de ifade ediyor. Eşle ilgili gündemlerinizde bir sonuca varmayı planlıyor iseniz bu döngüde belki istediğiniz sonuca varma eğiliminizin de çok yüksek olacağı bir gösterge. Kariyerle ilgili uğraşlar, ev, yuva, aile alanları ile ilgili uğraşlarınızın bir sonucu, bir neticesi olacak bu döngüde. 10. ev aynı zamanda böyle büyük hayat planlarımıza ulaşmak istediğimiz o mücadele yoludur. İşte bu yolda belki ilk etapta ufak engeller yaşasanız da sonrasında hani böyle amaca, hedefe ulaşmak adına da yine güzel bir etki yükselen boğalar sizin için. Bu döngüde omurga ve dişlere daha çok dikkat etmenizi öneriyorum. Böyle olası bir sağlık problemi yaşamamanız adına. Sonra geliyoruz yükselen ikizler burcu olanlar. Yükselen ikizler bu döngü sizin için 9. ev konularınızla ilgili olacak. 9. ev konuları yurt dışı bağlantılı işlerimiz. Böyle özellikle yabancılarla ilgili bir şirkette, bir sektörde ya da yabancı dille ilgili bir uğraşınız var ise bu döngü özellikle sizi çok daha ilgilendiriyor. Belki tamamen yurt dışına yerleşme isteği ya da şirket size bir şekilde yurt dışı ile alakalı bir sektöre eğilim, orada yerleşmenizi sağlamak vesaire gibi. Ya da böyle akademik bir döngüdeyseniz yüksek lisans, doktora vesaire. Bu konularla ilgili beklenen, ilk etapta bekleyen süreçlerin zamanla ilerlediğini gözlemleyeceksiniz. Bir hukuk sonucuna varmayı planlıyor iseniz, böyle bir hukuk mücadelesi içerisindeyseniz, işte davalar, avukatlar, böyle hani yıllardır belki netleşememiş bir durum var ise bunun da sonucuna varmak adına güzel etkilerle dolu. Daha ileriki yaşlardaki bireyler için torun sahibi olmak, bunu da çok etkiler 9. ev. Ve aynı zamanda eşin kardeşlerini de ifade ettiği için böyle eşinizin kardeşleriyle ilgili bir uğraş, bir gündem var ise bunda da bu döngüde böyle bir sonuca varma eğiliminiz çok yüksek. 9. ev sadece tabii bu konularda değil, çok yabancı ülkeler, yabancılar ve bizim ilk etapta da aslında 9. eve ilahi planla bağımız anlamına geliyor.
Yaradanla bağ anlamında okült konuları da ifade eder. Bu konularla ilgili böyle daha inançlı bir insan olmak adına böyle bir şeyler öğrenmek isteyebilirsiniz ya da bu konulara eğilim gösteriyor olabilirsiniz. Yurt dışındaki akrabalarınızla ilgili gündemlerinizi de yine çok tetikleyecek bu döngü ve uzun vadede böyle uğraşlarınız ya da böyle bir işiniz, beklediğiniz bir sonuç var ise çok uzaklardaki akrabalarla ilgili burada da bir sonuca varma eğiliminiz yüksek. Bu döngüler bahsettiğim gibi ilk etapta biraz kısıtlayıcı etkiler var. Sonrasında daha rahat, daha uzun vadede, uzun yıllara etki edecek nitelikte sonuçlar görme eğiliminiz de var. Genel olarak bu etkilerle dolu bir yükselen ikizler, özellikle bu döngüde kalça kemiği, mide ve bacaklara da daha çok dikkat etmenizi öneriyorum. Böyle olası ufak sağlık problemleri yaşama eğiliminiz çok yüksek. Yengeç burcu ve özellikle de yükselen burcu yengeç olanlar, bu döngü sizin için 8. ev konularınızı tetikliyor. 8. ev konuları neler? Eşin ailesi, eşin ailesiyle ilgili gündemler, özellikle evli bireyler için böyle eşin parası ile ilgili, onun maddi kazançları, geliri, bu konularla ilgili çok aktif bir gündem anlamına geliyor. 8. ev adeta bizim böyle konforumuzu daha konforlu yapmak adına gelen paralardır. O yüzden eşin parası olarak nitelendirilir. Daha çok böyle miras, burs, nafaka gibi ve hazır gelen, çok emek sarf edilemeden gelen paraları ifade eden bir evde gerçekleşiyor. Bu Satürn Jüpiter kavuşumu, transit Satürn ve Jüpiter'in natal Satürn'le kavuşumu. 8. ev konuları özellikle böyle davalardır, dava süreçlerini ifade ediyor. Cerrahi operasyonları ifade eden bir evdir. Ve uzun zamandır bir sağlık probleminiz var ve hani böyle bir cerrahi operasyon döngüsündeyseniz bu döngü daha da tetiklenecektir. Bu süreçte kardeşlerimizin işini de ifade ettiği için böyle kardeşlerinizin işiyle ilgili böyle bir stres, bir durum söz konusu ise size de bir şekilde sirayet ediyor ise bu döngü, işte burada da böyle bir neticeye, bir kavuşmak, bir sonuca varmak adına güzel etkiler söz konusu. Eşin maddi durumu noktasında da ilk etapta belki sizi böyle kısıtlayıcı etkiler söz konusu olsa da sonrasında çok daha keyifli, belki kendi işini kuracak eşiniz, böyle güzel etkiler söz konusu. Ve krizli bir evdir 8. ev aslında. Krize nasıl baş ettiğimiz ağır psikolojik travmatik durumları ifade ediyor. O yüzden bu konularla ilgili biraz daha dikkatli ve hassas olmanızı öneririm. Sağlık konuları ile ilgili de hemoroid, üreme sistemi ve genital organ da bu döngüde biraz hassas olabilir. Olası böyle bir rahatsızlığınız varsa hemen bir çözüme başvurmanızı öneriyorum. 8. ev konuları çok ağır bir ev olduğu için burada özellikle Satürn ve Jüpiter çok olumlu çalışmayacaktır diğer evlere nazaran. Çünkü 8. ev Dustana dediğimiz zor bir ev.
Ve burada sizin çok daha diğer bireylere nazaran çok daha dikkatli olmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi geliyoruz diğer yükselen burcu aslan olanlar. Yükselen aslanlar, bu döngü sizin özellikle 7. ev konularınızla ilgili. 7. ev konuları evliliğimiz. İlk etapta evli bireyler için evlilik konuları biraz hassas bu döngüde, belki çözülemeyen birçok konu, neticeye ulaşamamış birçok konu, sürekli böyle hengamede bir kargaşada giden bir ev düzeni vesaire. Bunlar ilk etapta dediğim gibi bir çözüme ulaşmasa da sonrasında çok kalıcı bir çözüm olma ihtimali yüksek. Belki dıştan gelen etkenlerden kaynaklı evde bir huzursuzluk yaşıyor iseniz bir şehir değişikliği de söz konusu olabilir. Ya da birilerinden uzaklaşmak, işte eşin ailesi ya da vesaire gibi. Bu döngüler bu tip etkilerle dolu. Tabii her birey evli değil. Özellikle bekar bireyler ve böyle iş hayatı ile ilgili, iş ortaklıkları ile ilgili gündemi olan bireyler için. Bu döngü iş arkadaşlarınız, iş ortaklıklarınız konusunda biraz strese açık bir döngü. 7. evde aslında Satürn ve Jüpiter çok negatif çalışmaz çünkü dustana bir ev değil. Ama burada ilk etapta böyle işte çözülemeyen durumlar, belki ortaklıklarınızla, iş arkadaşlarınızla bir ortak bir paydada bulaşamamaktan kaynaklı böyle bir stres söz konusu açıkçası. Sonrasında bu stres en azından daha iyi bir risk yönetimiyle bir sonuca varacak. Ama ilk etapta yine böyle bir stres var. Özellikle bu döngüde böbrekler, karaciğer ve östrojen hormonuna çok daha dikkat etmenizi öneriyorum. 7. ev konuları aslında çok sağlam nitelikte bir ev olduğu için burada yapmış olduğunuz çoğu çözüm çok uzun vadede, uzun yıllara sirayet edecek etkilerde olacaktır. Evliliğinize ve iş ortaklıklarınıza çok daha dikkat etmenizi öneriyorum bu döngüde. Yükselen Başaklar, bu döngüyü sizin için özellikle 6. ev konularınızı tetikliyor. 6. ev konuları iş hayatı, iş yükü, günlük iş ortamında aktif böyle iletişim halinde olduğumuz insanlar. 6. evde yine zor bir ev, dustana bir ev. Buradaki zorluklar belki normal bir bireyden daha fazla sizi etkileyecektir. Özellikle bir çözüme ulaşamamış konular, netleşememiş durumlar, hala böyle içinde bir girdap halinde. Çünkü Jüpiter ilk etapta baskı göreceği için iki zorlu gezegenin arasında çözüm yolu bulmak açısından çok problematik bir etki oluşturacaktır. Ama sonrasında daha akışta etkiler var. Özellikle iş hayatı diyorum çünkü iş hayatını ifade eden bir ev ve iş arkadaşlarımız, iş ortamımız. Belki böyle çok istediğiniz bir iş ortamında değilsiniz ama hani seçeneğiniz de yok. O yüzden bu döngü böyle zorlayıcı şekilde ilerlerken aslında sonrasında güzel etkiler, çözüm yolları da buluyorsunuz. Herkes iş hayatında olmadığı için özellikle beden sağlığı ile ilgili gündemi olan bireyler için Sağlık konuları bu döngüde belki çok daha dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle 6. ev kronik rahatsızlıkları ve sindirim sistemini ifade ettiği için böyle ufak bir probleminiz var ise en kısa zamanda bir hekime başvurmanızı öneririm. Çünkü hastalıklar, problemler birilerine hizmet etmektir aslında. Birilerinin altında çalışmaktır. Sürekli birilerine hesap vererek o iş yüküm, iş sorumluluğunu devam ettirmektir. Böyle bir gündemde meşgul bireyler için ilk etapta dediğim gibi zorlayıcı etkiler var ama sonrasında çok daha keyifli bir döngü sizin için. Yükselen burcu terazi olanlar, yükselen teraziler bu döngü sizin için aşk ve çocuklarla ilgili. Özellikle çocuk sahibi olmuş ya da olacak ya da olmayı planlayan bir bireyseniz. Bu size çok fazla yük, sorumluluk, belki bu iş bu kadar zor muydu, hani bir çocuğa bakmak bu kadar zor muydu diyeceğiniz kadar zor gelecektir bu döngüde. Çünkü ilk etapta Jüpiter o arada kaldığı süreçte sizi gerçekten çok zorlayacak. Belki bir türlü uyutamıyorsunuz, sürekli başka başka problemleriyle uğraşıyorsunuz vesaire ama işte işin sonunda artık böyle her şeyin huyunu suyunu öğrenerek işi rayına oturtuyorsunuz. Özellikle çocuklarla ilgili gündemi olan bireyler için yeni çocuk sahibi olmak ve vesaire bunları da çok destekliyor. Böyle bir tedaviye başlamak, özellikle çocuk sahibi olmak isteyen bireyler için tedaviye başlamak, tedavide bir sonuç almak. İlk etapta belki böyle birkaç negatif sonuç alsanız da sonrasında istediğiniz sonuca varacağınızı düşünüyorum burada. Çocuk sahibi olmakla da çok ilişkili bir ev olduğu için bu döngüde belki bu sorumluluk size çok ağır gelebilir ama neticede güzel etkiler söz konusu. Tabii herkes evli ve çocuklu değil. Aşk konularını da çok ifade ediyor. Bu döngüde özellikle aşk, yeni bir kişiyle tanışıp görüşme ve bunu bir evliliğe taşımak. Çünkü Satürn burada o tanıştığınız insanı hani bir gönül ilişkisinde bırakmayacaktır. Onu evliliğe taşıyacak bir etki sunacaktır. Ama böyle biraz problemli başlama eğilimi var. Belki bir takım yanlış anlaşılmalar, belki dış etkenlerden kaynaklı problematik durumlar doğursa da sonrasında en azından daha uzun vadede daha istikrarlı bir ilişki olma eğilimi yüksek. O yüzden yükselen teraziler için bu döngüde bulduğunuz aşk kesinlikle çok uzun vadede ve evliliğe taşıyacak etkilerle dolu. Bu 5. evin diğer bir anlamı da spekülatif yatırımları ifade eder. Böyle borsada vesaire uğraşan bir bireyseniz. Ben burada şanslı olsa da döngü <laughs> sonrasında şanslı bir etki olsa da stabil kalmanın daha faydalı olacağını düşünüyorum. Sonuçta gezegen yoğunluğu kafa karışıklığıdır. Her zaman netleşememiş durumlardır. Bu olumlu gezegen olsa bile birden fazla gezegen her zaman çok konuşan ama bir sonuca varamayan bir etki oluşturacağı için birey çok doğru kararlar verememe eğilimini yüksek kılacak. Bu döngüde gebelik, dolaşım sistemi sizin için daha hassas olacak yükselen teraziler.
Yükselen burcu akrep olanlar, akrep burçları bu döngü sizin 4. ev konularınızı tetikliyor. Adeta bir ev almak, mal mülk sahibi olmak, yeni bir mülk edinmek anlamında çok yüksek etkiler söz konusu. Ama bu özellikle 8. eve, yani borçların evine açı yaptığı için bir borç alarak, ilk etapta bu borcu ödemekte biraz zorlanarak bir mal mülk elde etmek, ev almak, yeni bir şehre taşınmak ve özellikle böyle evde bir düzen oluşturmak, halihazırda bir eviniz var ise burada bir düzen oluşturmak, yeni bir şeyler inşa etmek, tadilat, tamirat vesaire, bunlarla ilgili gündem çok aktif. Aynı zamanda toprak almaktır. Yani böyle taşınmaz mallar dediğimiz, hani bir araba değildir bu evin konusu. Bir toprak, gayrimenkul gibi taşınmaz mallarınız konusunda belki bir tane daha alma eğilimi göstereceksiniz bu döngüde. Ama bir borçlanma vesaire söz konusu. İlk etapta borçları ödemek konusunda bir stres var. Dördüncü ev aynı zamanda bizim ebeveynlerimiz de ifade eder. Bu döngüde belki ebeveynlerinden koparak başka bir şehre taşınıp yaşamak, atanmak vesaire. Hani aileden bir şekilde uzaklaşmak eğilimi de var. Anne baba ile ilgili, özellikle geçmişten getirdiğimiz insanlarla ilgili bir takım böyle problematik etkiler de söz konusu. Miras konularının çok aktif olduğu bir döngü anlamına geliyor sizin için aynı zamanda. Dördüncü ev birçok konuyu da ifade ettiği için böyle ev, yuva, aile, kökler, geçmişten gelip neticelememiş birçok konu bu döngüde tekrar gündeminizde olabilir. Ve burada dördüncü evin diğer bir anlamı da şudur. Olgu anlamında bakacak olursak sonuca varmaktır. Uzun zamandır sonuca varmadığınız her ne ise ve çok uzun yıllara sirayet edecek bir sonuç bekliyorsanız bir konuda, işte bu döngüde bir sonuca varmaktır. Sonuca varmak açısından da yine bir etki söz konusu. Bu döngüde mide ve süt bezlerine daha çok dikkat etmenizi öneriyorum. Olası problemler bu alanlarda olma ihtimali yüksek. Yay burcu ve özellikle de yükselen burcu yay olanlar 3. ev konularınızla ilgili sizin için bir döngü başlıyor. 3. ev kardeşlerimizdir. Özellikle kardeşlerle ilgili böyle onların evlenmesi, onlarla ilgili gündemlerinizde ilk etapta stres etkiler söz konusu olsa da 3. evde Satürn ve Jüpiter adeta o konularla ilgili çok güzel gururlandıracak sizi, birçok konuyla aralayacaktır kapısını. Özellikle 3. ev kardeşlerimizin hayatıyla ilgili başarıların temelini inşa etmek ya da bunlara bir şekilde aracı olan siz oluyor olabilirsiniz ya da sizin referanslarınız, siz bu kardeşlerin hayatında birçok böyle güzel etkiyi sizin de aracı referans olma eğiliminizi de gösteriyor. 3. evde konumlanmış olan bu iki önemli gezegen. 3. ev aynı zamanda bizim böyle trafik, yolculuklar vesaire bunları da ifade ettiği için böyle ilk etapta trafikle, yolculukla ilgili böyle kazalar ya da ufak kazalar daha doğrusu ya da böyle cezalar vesaire gibi etkiler de söz konusu olacaktır. O yüzden daha dikkatli ve kontrollü olmanızı öneriyorum.
Basın, yayın, yazma, çizme, böyle daha çok iletişimsel bir işle meşgul iseniz ya da böyle bir sektörde bir kariyer planlıyor iseniz ve bununla ilgili uzun vadede birçok uğraş ve yol almak için mücadele verdiniz, eğitim aldınız vesaire. İşte bu döngüde biraz kısıtlayıcı etkilerle başlasa da sonrasında çok güzel, uzun vadede belki uzun yıllar sizin için çok hayalini kurduğunuz iş bu iş olabilir. İletişimsel bir iş bu anlamına geliyor. Bu döngüde göğüs, kollar ve omuzlar biraz daha hassas olma eğiliminde, biraz daha dikkat etmenizi öneriyorum. Üçüncü ev konuları bunları kapsıyor. Zihin yapımız ve el becerilerimizin çok karışık olduğu ilk etapta, sonrasında zihnimizin çok daha böyle vızır vızır adeta çok doğru şekilde doğru kararlar alarak çalışacağı bir gösterge anlamına geliyor bu gezegenlerin buradaki konumlanmış olması. Yükselen burcu Oğlak olanlar, sizin özellikle maddi kaynaklarınız, maddi güvenliğiniz, finansal durumunuzla ilgili burada gezegen yoğunluğu adeta size diyor ki kendin kazan, kendin çalış. Hani hiç kimseye muhtaç olmadan belki de o kendi kazanacağın paranın hani tadına var, bunun için mücadele ver. Böyle bir uğraş ve gündemi aktif hale getir anlamına geliyor. Burada özellikle ikinci ev maddi güvenliğimizdir. Maddi güvenliğimizi sağladıkça hem özgüvenimiz, hem hayattaki kalitemiz, hem de birçok şey olumlu bir hale gelecektir anlamına geliyor. Çünkü ikinci ev bizim hem maddi güvenliğimiz hem de emin yaşamamızdır. Zaten Satürn sizin birinci evinizden, yani hayatımız zaten zorlu bir süreçten çıktı. Burada bence bu yılların zorluklarını size öğretilerini biraz daha, biraz daha böyle odaklanarak hareket etmek size çok daha fayda sağlayacaktır. İkinci ev maddi güvenlikle birlikte böyle kazançlar gelir. Ama bireyin birebir kendi kazanması anlamına geliyor. O yüzden birebir kendinizin kazanacağı paraya odaklanın. Böyle hazır gelen paraya değil de ben çalışıp ben kazanacağım, daha aktif olacağım, belki bir şekilde kendimi bir konularda geliştireceğim anlamına geliyor. Burada ikinci ev özellikle maddiyat olduğu için bizim birikintilerimizdir. Böyle eğitimimiz de aslında bir maddi birikintimizdir bizim. O yüzden bu döngüde maddi birikintilerinizi, yani sizi siz yapan unsurları artırmaya, eğitiminizi, bilginizi, bunu daha çok bunun üstüne daha çok ne katabilirim, buna odaklanmanızı öneriyorum. Çünkü sizin için çok daha faydalı olacaktır bu döngü. Boyun, hormonal sistem ve yumurtalıklar bu döngüde biraz daha hassas olacak. Daha kontrol ve dikkatli olmaya gayret edin. Maddi kaynaklarınız noktasında çok güzel bir etki olacağını düşünüyorum bu döngü. Şimdi yükselen kova burcu ve özellikle de yükselen burcu kova olanlar, kova burcu ve özellikle yükselen burcu kova olanlar. Kovalar sizin için güzel başlayan, sonra Satürn zaten birinci evinize kalacağı için aslında zorlu bir döngüye gireceksiniz 2022 ve 23 yıllarında. Bu zorlu bir döngü demeyelim de belki çok yanıldığınız birçok konunun daha doğrusunu öğreneceğiniz bir döngü de diyebiliriz.
Burada şimdi ilk etapta Satürn ve Jüpiter'in buradaki olmuş olduğu bu bir yıllık süreci çok çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Çünkü bu döngüde neyi böyle kalıcı hale getirirseniz uzun vadede zorluklarınız da aslında o kalıcı hale getirdiğiniz şey sizi bir şekilde kurtaracaktır anlamına geliyor. Burada ilk etapta Jüpiter'in bu arada kaldığı döngüde birinci ev bizim kişisel girişimlerimizdir. Kişisel girişimlerimizin çok sonuç vermediği bir etki oluştursa da sonrasında Jüpiter ilk etapta o arada kalmasından sonra öne geçecektir. Adeta iki önemli gezegeni arkasına alarak. O yüzden kişisel girişimlerinizi doğum haritanızda tabii çok iyi biliyor olmanız gerekiyor ki bu neyin nerede, önde mi, orada mı kaldı ya da ne yapıyor bunu biraz daha iyi kestirebilmek adına. Burada Jüpiter sizin önde ilerlediği o döngüde kişisel gelişimleriniz, ortaklıklarınız, evliliğiniz ve böyle hayattaki planladığınız birçok şeyi rayına oturtmak, artık onunla ilgili kişisel girişimlerinizi aktif hale getirmek, işte bir işe başvurmak ya da onunla ilgili işte yapmanız gereken her neyse bunları yapmak adına güzel etkiler sunacaktır. Birinci ev hayatın tamamını ifade ettiği için hayatınızın tamamını bir şekilde etki edecek birçok girişimin de temelini atmanızı öneriyorum olumlu anlamda. Bu özellikle bizim şans ve kişisel yeteneklerimizle ilgili bir eğitim aldınız ve böyle diplomanızı bir yerde bekletiyorsanız işte bu döngüde kişisel yeteneklerinizi daha aktif hale getirmeniz gerekiyor. Çünkü bunun ileriki döngülerde meyvesini yemeniz adına fiziksel koşulları da ifade ettiği için özellikle bedenle ilgili bir döngüde böyle bir uğraş, sağlık problemi vesaire var ise bu döngüde şifalanmak adına da yine uğraşlarınızı artırmak size çok daha fayda sağlayacaktır. Baş ve deri sizin de doğum haritanız için hassas etkilerle dolu. Baş ağrısı, migren vesaire, deriyle ilgili cilt problemleri vesaire bunları da yine tetikleyecek bir takım etkiler söz konusu. Yükselen kovalar 2021'i kesinlikle çok iyi değerlendirmenizi öneriyorum. Çünkü 2022 yılı çok olumlu gözükmüyor sizin için. Sonra yükselen balık burcu olanlar. Yükselen balıklar sizin 12. evinizde gerçekleşiyor. Bu Satürn Jüpiter'le transit Satürn ve Jüpiter'in doğum haritasına yani nataldaki Satürn'le kavuşumu. Bu döngü özellikle sizin 12. ev konuları dediğimiz okült konular ve bununla birlikte böyle daha ruhsal bir etki olarak gözlemleyeceksiniz. Saygı, kural ve disiplinle ilerleyerek birçok olayın, birçok uğraşın, birçok kişisel girişimin sonucuna varacağınız etkileri artıracak bir döngü. Tabii ki etapta bir zorluk söz konusu. Bu özellikle 91, 92 ve 93 doğumlu bireyler için geçerli bu etkiler. Ve bu ciddiyet, disiplin gerektiren bu konular 2021, 22 ve 23 yıllarına kadar devam edecek.